Hepiniz hoş geldiniz millet. Bugün sizlerle birlikte Survival Games oynuyoruz. Hangi map'ti burası? Adını bilmiyorum ama olsun. Güzel bir map'tiz. Ben burayı çok seviyorum. Videonun başı hatırlatayım değilseniz kanala abone olmayı ve kesinlikle aşağıdan videoyu likelamayı unutmayın. Bu arada yanımda Samet var. Hoş geldin Samet.
Hoş buldum.
Ortaya abi, ortaya hop. Diamond.
Adam balta çıkarttı.
Kaç abi, hiç hiç bakma arkana.
Aynen aynen. De- ben direkt arkamdan kaçtım.
Vurdu bana bir tane. Tamamdır, tamamdır, güzel.
Seni görüyorumdur. Aynen sen gel ya da.
Benim iyi olmasa da ya iyi kötü bir setim var işte, anladın sen. Hop yukarıya yukarıya yukarıya.
Bende de bir altın chest plate var da gidebilir gitmeyebilir.
Chest chest chest. Chest yok, lanet olsun adamım. Kaç buradan.
Şurada zümrüt bir de altından oluşan bir yer vardı. Orada buradaysa orada chestler biliyorum.
Sen bu map'i biliyorsun. Ben de biliyorum da çok yanlış bir yere geldik biz ya, neyse. Buralarda chest var hissediyorum.
Şurada var bir tane. Ben
Bak burada konu olarak şeyi işlemişler. Çin'de bir bahçe var. Bahçe değil de. Ova gibi bir şey var böyle kocaman.
hmm.
Böyle yemyeşil çimenler var. Üstünde de kırmızı çiçekler var böyle. Onu işlemişler galiba, bilmiyorum. Ama gerçek dünyadan örnek aldıkları kesin bir şey. Bunu gördüğümde hatırladım yani, öyle hissettim. Yoksa Badlion kopya mı çekiyor? Lanet olası et parçaları.
Burada F beşe basarak gidiyorum ben chest bulmak için. Kılıcım var mı?
Ben de öyle gideyim. Kılıcım var benim, tahta kılıcım.
Tamam, benim de taş var.
Arkadaşlar bu videoyu tam noktaya kadar izleyip like atmadıysanız like atın. Aynı zamanda sizlerden çok çok ufak bir ricam var. Açıklama kısmından Samet'in kanalına abone olmayı unutmayın. O da güzel videolar çekiyor. Ona abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bu arada chest buldum ben. Hop. Mükemmel.
Ben de aynen tamam, ben de şey Iron chest plate var, bir de zincir kask var.
Tamamdır. Aa, kılıç gitti. Gerçi senin kılıcın var değil mi?
Ayırdım sana, tamam. Ama altın var.
Şey, benim taş kılıcım var ya. Şunları atmayayım, belki işine yarar.
Ha, tamam.
Şöyle. Olta da saklarım senin için. Tamam. Sen bayağı benden geçiniyorsun ya, güzel.
Ben yere ayırdım ya.
Yarı iron mı? Özür dilerim abi.
Neredesin?
İşte bu soruyu <laughs> sormaman gerekiyor bu map'te.
Çanklar düşük benim, göremiyorum ya.
Şimdi Survival Games dört haritasında olsak sen bana deseydin neredesin diye. Yok trenin oradayım, yok oradayım, buradayım derdim ama burada olmaz.
Aynen.
Üzgünüm.
Yarı iron'ım var, taş kılıcım da var. Adam gelirse keserim de. Seni bulmak önemli şu an.
Ben bir daha tırmanıyorum ya. Ortada buluşuruz. Sen istersen gelişmeye çalış.
Tamam. Senin set nasıl? Sana bir şeyler ayırayım.
Full zincirim, sadece pantolonum altın.
Tamam. Şu an bende olanların hepsi var yani. Zincir kafalık.
Birini buldum. Ağzına sıçmaya gidiyorum onu.
Şöyle ben bir çankları açayım da ya seni göreyim.
Hmm.
Ölüyor mu? Ölüyorsun.
Öldürdüm.
Ölme.
Tamam.
Tamam helal.
Arkaladı da son anda kaçtım. Üç buçuk kalple öldürdüm adamı.
Ortaya gelebilirsen gelsene.
Geleyim kardeş, bir saniye. Şunları at şöyle. Golden Apple'ım var bir tane.
Oltam var bu arada. Senin var mı oltan?
Var var. Ben senin için olta saklıyordum hatta. Onu da attım, tamam. Geliyorum ben ortaya.
Ortada birisi var. İnşallah ölmem.
<clears throat> Elim biraz ısınık gibi. Bilmiyorum.
Benim fazla değil ya. Abi laga bak. Efsane lag var. Bende galiba ya da serverda mı?
Ee, evet sende var.
Öleceğim şu an, yarım kalbim var.
Bu arada arkadaşlar güzel bir haber vereyim. Badlion e, Türkler için yeni bir şey yapacak. Badlion'da <clears throat> farklı hesaptan forumda bir şeyler paylaşmıştık biz. Dikkate aldı adminler. Yani en azından öyle söyledi. Umarım yaparlar. Ben ne olacağını söyleyeyim. O ne lan, ban yedi biri. Neyse. Hak etmiştir büyük ihtimalle.
Oğlum adam bana da adam ban yedi. Ciddiyim şu an.
Baker'mış o zaman. O zaman ee, söyleyeyim ben ne geleceğini. Badlion arkadaşlar Türkler için T R serveri açmayı planlıyor. Bunu söylediler. Umarım yakın bir zaman içerisinde onu da görürüz. M C S G'nin yapmadığı şeyi Badlion yaparsa, bunu da yaparsa gerçekten helal olsun diyeceğim. Yani Türkler için şu S G'yi değiştirdiler. Badlion iki nokta sıfır getirdiler. Ya Türkler için değil aslında tamamen ama bu S G'yi en azından Türkler için değiştirdiler.
Aynen.
Yani gelmese Türkler bu server'a değiştirmezler, değiştirmezler bence. Ee, hop. Sol tarafındaki sensin galiba.
Benim canım az ya. Aynen. Yok, sağındaki benim, o solundaki başkası.
G G.
Öldüm ben. Tamam.
Good job man, good job. O zaman arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan likelamayı unutmayın. Değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmından da Samet'in kanalına ulaşabilirsiniz. Lütfen ona da abone olmayı unutmayın. Rica ediyorum sizlerden. Yarınki on sekiz sıfır sıfırda yayınlayacağım videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve tekrardan Samet
Bay bay da bir şey diyebilir miyim? Sesim birazcık titrediyse kusura bakmayın.
heyecan dorukta.
<laughs> Aynen.
Last and you know that these moments last, so we go back to the arguments and this shit before. I don't even wanna go back. No need to be so serious. Your anger makes you delirious. Would you let me inside? It's cold outside sometimes. I hope you're hearing this. Too broken to think we're gonna last, but I know this moment's gonna last. Let's just watch the sun go down and crash, and all these feelings in the trash. Nothing stays the same. I just keep drinking down your name. And if you're hearing this right now, you'd probably think that I'm insane, but I'm not insane. Just know that I only want you to go. Yeah, my pen and pad and these lyrics never seem to let you go. So while you're sipping on your wine, I'll be drinking here tonight. Empty bottles on my tables till I think I feel too light. Damn.
Can't stop thinking, can't stop drinking. I need your name out of me. Can't stop thinking, can't stop drinking. I need your name out of me.
One's gonna love you like I do. No one's gonna care like I do.